Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Arkadaşlar şu yatırım değildir tavsiyesini her tarafta yaza yaza bir hal olduk. Yine de gösterelim. Yasal uyarıyı gördünüz. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ben daha önce defalarca gösterdim. Arkadaşlar bakın bu işte sabah yıldızı. Bakın şu şekil şurada görüyorsunuz. Bu şekilleri gelip buradan bakabilirsiniz ne anlama geldiğini. Sabah yıldızı, akşam yıldızı. İşte şöyle bir şey düşüş, pin bar, çuvaldız bırakan bir mum, arkasından yeşil bir mum. Olursa bu sabah yıldızı döneceğini gösteriyor yani. Demin anlattım. Mumları araştırın arkadaşlar. Tepede oluyorsa akşam yıldızı, güneş batacak şu şekilde düşeceğini gösterir. Dipte oluyorsa yükseleceğini gösterir mum grafiklerde. Bakın daha net bir resim. İşte ADS'de olan bu arkadaşlar. Şimdi gelelim Güler'e. Güler arkadaşlar RTA biraz tavan yaptı. Daha önce canlı yayınlarda defalarca anlattık. Ama Endeks 30 dışındaki kağıtlarda arkadaşlar yorum yapmak risk. O yüzden defalarca söylüyoruz. Yatırım tavsiyesi değil. Araştırın. Kendi kararınızı kendiniz verin. Geçmişte arkadaşlar uzun süre 55 kuruşta kalmış. 2006'dan beri halka açık. Şu anda 2 lira. Yani 15 yıl geçmiş. Çok büyük başarı gösterememiş. Ama daha sonra bu 40 kuruştan 2020'den 7.80'a giderek aşırı bir fiyatlama, 7.80'dan da buraya düşerek aşırı bir düşüş, karabalıkların çılgınlığı fiyatlaması olmuş. Çay da çok güzel olmuş ya. 1 2 üçlü dip yapmış ve dönüyor şu an. Eğer buradan dönerse iyi yerlere gider. Dönmese de sıkıntı yok. Batmıyor firma. Şimdi ben size öncelikle Fibo amcaya göre bakalım. Arkadaşlar Fibo amca bize diyor ki %78 düzeltme seviyesi 2 lira, oraya kadar da düşebilir ama oraya gelmeden alıcı buluyor yani. O yüzden ben çok düşüş beklemiyorum. Tam tersi burası dipse arkadaşlar bu şekilde de hemen çevirebilirsiniz. 25-26 liralara kadar hedefler olabilir. Ama ne zaman olur? Bunun zamanı belli değil. Şimdi daha önce yapmış mı? Yapmış. Bundan sonra yapar mı? Yapar. Yani 2 liradan 26 liraya gitse 13 kat. Buradan 40 kuruştan 7.80'a giderken kaç kat ediyor? Değil mi?
15 kat olsa 6 lira, 18 kat falan ediyor. Değil mi? 19 katı da geçiyor hatta. Yani buradan 26'ya gider mi? Gider. Ama ne zaman gider? Güler bilir. Allah bilir. Kimseye kim yön veriyorsa o bilir. Biz şu an ucuz olduğunu düşünüyoruz. Geçmişte arkadaşlar bakın bedelli yapmış. 3 lira bir toplamış. 87 kuruş bir toplamış. 2 lira bir toplamış. 34 kuruş bir toplamış. 1.221 toplamış. Bak 3, 5, 6, 7,5 lira yakın para toplamış. Zaten ederi gelse topladığı paraların ederini gösterse 7,5 lira olması lazım. Ki kaldı ki bilançosuna baktığımızda hasılat 22'den 59'a arkadaşlar. Brüt kar 26'dan 88'e önceki döneme göre de artmış. Geçen yıla göre de artmış. Dönem karı 13-14 milyondan 50 milyona gelen bir firma buna hiç tepki vermedi. Yani öyle bir çakıyorlar ki, öyle bir düşürüyorlar ki yani haber maber her şey hikaye. Şimdi 156 milyonu var. Ancak halktan 90 milyon topladılar. Bunu da buraya eklediğiniz zaman 250 milyona yakın ediyor. Bir de ikinci bilanço gelecek. 270 milyon. Yani bu hisse gerçekten şu an ucuzlamış durumda. Ama işte 7.80'dan buraya çok hızlı bir şekilde düşürdüler. Bu düşüşü açıklayacak bir grafik var mı? Sanmıyorum. Olayın temeline baktığımız zaman satışlar güzel arkadaşlar. Önce sağa uzatalım. Sonra sola uzatalım. Sonra da pencereden görünür kılalım. Değil mi? 3 yapalım da herkes görsün arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi 2.60'ın üstüne bir önceki seviyeye çıkar işte. Bu düşüş trendi. Yani 5 liranın üstünde asıl yükseliş başlar. 2.60, 3, 3.60, 5 lira dirençler. Bu dirençler tek tek geçildikçe çanak tamamlamaya 7.80'e gelir. Oradan da mümkünse 3-5 6 ay, 3-5 yıl canı ne zaman isterse, havalar iyi olursa, borsamız 500 bine giderse bu da 25 liralara gidebilir. İlla gidecek gibi bir vaadimiz yok. Kimse buna güvenerek alsın istemiyoruz. Ama ucuz hisse, karlılığı acayip bir şekilde artan hisse, ben böyle yan şirketlere de dediğim gibi 100 bin liram varsa 5-10 bin liramı bağlarım. Yani RTA'nın %8'i bunda kalmış. Bir şey kalmamış ki. RTA yükselse de çok etkilemiyor. Finansal danışmanlık varmış. A Kapital varmış. Yani A Kapital %44'ü bunu. A Kapital müşteri çekip oradan işlem arttıkça, kar ettikçe bu gider. Ama ben artık dediğim gibi bu umarım son düşüştür.
Bu düşüşten sonra yani 2 liraya da gelebilir. 1.80'e de gelebilir. Düşmez diye bir kuralımız yok. Bakın bu 1. Bu 2. Bu 3. Bu 4. Bu 5. Bu 6. Bunun üstüne atmış yani. 6 defa yukarı denemiş. Bu düştüğü yerde 4.70'te yani o önceki değil yani. En baştaki değil. Burada bile 6 defa denemiş, baskılanmış. Umarım bu sefer baskılanmaz, artık gider. Evet. Güler'i de araştırmanızı öneriyoruz arkadaşlar. Biz kimse alın satın demiyoruz. Bak ucuz ise dipten dönüş olan hisseyi faaliyetleri iyi olan, sektörü iyi olan, karlılığı iyi olan, bedelliden para kasasına giren güzel hisseleri dikkatinize sunuyoruz. Araştırın. Gidip idarenin 10 katı 20 katında olan hisselerin peşine düşmektense zaten 8 liradan 2 liraya düşmüş. Zaten yapacağını yapmış. İkinci İzmir olur. Olursa da olur. Olabilir yani. Burada borsa risktir yani. Biz olmaz demiyoruz ki. Biz kimseye illa 26 liraya gidecek dedim mi? Öyle bir cümle çıktı mı? Ama beklersen Türkiye'ye bir şey olmazsa, dünyaya bir şey olmazsa, kıyamet kopmazsa, böyle karlılığını sürdürürse 26 da olur, 126 da olur. Birileri kasıtlı 1 liraya da düşürebilir. Ona göre strateji geliştireceksin kardeşim. Bakın ben alın satın demiyorum. Bu firma ucuz. Bana göre bu firmanın ederi 10 lira. Sen alırsın almazsın. 3-5 yıl sonra 20 lira olur. 10 yıl sonra 50 lira olur. Yani zamana göre ederi değişir. Bugünkü bu karlılığa göre, kasasındaki paraya göre, yaptığı işe göre, patronun o yanıklığına göre, patronun o yanıklığına 100 üzerinden 500 veriyorum yani. 1500 diyeceğim abartma diye. Adam uyanık, milletin anasını ağlatıyor. Şimdi patronu uyanıksa firma batmaz. O karı firmaya yansıtır mı yansıtmaz mı onu da yaşayıp göreceğiz. Şimdilik yansıtıyor. Geçmişte yansıtmamış ya da becerememiş. Ama son 1-2 yıldır öz kaynakları artıyor. 16 yıldır nerede? Bilmiyorum yani. 2006'dan beri işlem görüyor. 15 yıldır. Birdenbire 2000 yılında bir şeyler olmuş. Gökten iki elma düşmüş. Biri Murat Güler'in başına düşmüş. Kağıdı 15 kat gitmiş. İşte inanıyorsan al, inanmıyorsan alma ya. Bir de her yaptığımıza eleştiriye sıkıyor ya. Biz kimse alın demiyoruz ya. Ben beğeniyorum. Benim param olsa alırım. Evet. Yine de siz ister alın ister almayın. Yasal uyarı gördünüz. Yatırım tavsiyesi değildir.